Evet, İzmir'de son dakika nokta com nokta tr Palet Zengin'le Neredeyiz köşesinde şimdi sizi nereye getirdim biliyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten çok yakışıklı bir adamın muhteşem mekanına getirdim. İzmir'in en gözde restoranlarından birine getirdim. İsmi de En Gözde. En Gözde restorandayız şu anda ve yanımızda da buranın yakışıklı patronu Celal Yıldız var. Nasıl gidiyor Celal abi?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhaba. Nasılsın?
İyiyim, her şey yolunda.
Seni gördüm daha iyi oldum.
Aynen, ben de seni gördüm. Çok yakışıklısın abi bugün.
Yani çok teşekkür ederim biliyorsun.
İnanılmaz derecede.
Evet. Her zamanki gibi.
Karizmandan hiçbir şey eksilmemiş.
Her zamanki gibi Celal Yıldız ben.
Aynen.
Ee, restoran zincirleri ödüllerini almış bir İzmir En Gözde restoranda herkesi bekliyoruz. Neden bekliyoruz biliyor musun?
Neden?
Bizde her şey var. Sıcak ev yemekleri var, pide lahmacun var, kebap var, döner var, enfes çorba çeşitleri var ve güler yüzlük, hizmet kalitesi, hijyen, her şey on numara.
Yok yok.
Çünkü En Gözde, İzmir'de En Gözde restoran var.
Aynen. Bu arada e, bilgi vermek istiyorum size Celal abiyle ilgili. Celal abi gerçekten işine aşık bir adam. İşini o kadar çok seviyor ki.
Evet, seviyorum.
E, yani onu bir an böyle takım elbiseyle, bir anda böyle işte e, kafasında takke, e, ekmek yaparken orada fırın başında, ne bileyim elinde kepçe çorba doldururken ya da ne bileyim işte orada diğer ustaya yardım ederken görebilirsin.
Evet, aynen.
Yani dükkanın her yerinde Celal Yıldız var.
Kesinlikle. Teşekkür ederim.
Doğru mu abi?
Yani biz bunu tabii ki yıllar önce ortaklarımla beraber kurmuştuk. Yani onlar kendileri yoklar. Erkan Çoban, Ercan İncekara, Habib Küpeli. Bunlar benim ortaklarım. Sağ olsunlar. Bu, hepsine buradan selam gönderiyoruz.
Hepsine selamlar olsun.
En Gözde'nin kurucuları sağ olsunlar, var olsunlar.
Aynen. Kaç sene oldu abi?
Biz bir aileyiz. on iki yıl oldu.
Kaç sene oldu? on iki yıldır hizmet veriyorsunuz.
Evet. Hizmet veriyoruz ve bir, büyük bir keyifle veriyoruz.
Gerçekten maşallah.
Çünkü bu iş aşk işi.
Şimdi ben diyorum ki yavaş yavaş izleyicilerimiz merak ediyordur. Burada neler var neler yok. Böyle e, beraber diyorum başlayalım. Ustaları da ben biraz izin verirsen ziyaret etmek istiyorum.
Tabii ki canım, mekan senin abi, ne demek ya?
Aynen.
Bugün sen bu mekanın sahibisin.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bak ne dedi görüyor musun Barış? Mekan senin dedi. O zaman tapuyu alayım abi, tapuyu.
Aynen. Yok o kadar değil baba ya. Tapu lazım bize.
Şaka bir yana.
Aynen.
Hadi bakalım başlıyoruz. Burada neler var neler yok. Daha sonrasında tekrar veda kısmında e, sohbet edip e, veda edeceğiz size.
Konuşuruz. Tamam.
Ve bizi izlemeye devam edin. Bak başlıyoruz bak.
Evet, başlıyoruz.
Başlıyoruz. Bak gel bak gel gel.
İşte gezmeye başladık ve sulu yemeklerin yanındayız arkadaşlar. Çok böyle güzel gözüküyor hepsi ama yanımızda da ustamız var. Öncelikle tanıyalım onu.
Ben Bülent Usta, yirmi sekiz senedir bu meslekteyim.
Bülent Usta, soyadın Usta mı?
Evet, Aytaç.
Ha, Bülent Aytaç. Bülent Aytaç Usta.
Evet.
Gerçekten yirmi sekiz yılını vermiş bu e, sektöre. E, peki sadece sulu yemek üzerine mi yoksa bütün böyle dünya mutfağı benden sorulur diyor musun?
Yok, öyle bir iddiam yok. Ben e, balık meze ve Türk mutfağı üzerine çalışıyorum.
Balık meze ve Türk mutfağı üzerine.
Evet, evet, evet.
Evli misin?
Evliyim. İki çocuk babasıyım. Üç torun sahibiyim.
İki çocuk var. Maşallah dede de olmuşsun.
Evet.
Onlara da buradan kocaman selamlar olsun.
Eyvallah.
Memleket neresi?
Ben aslen Muş Manazgirtliyim.
Muş, Malazgirt.
Evet.
Buradan Muş'a da kocaman selamlar olsun.
Selamlar olsun.
Ee, abi e, hepsi birbirinden güzel gözüküyor. Tabii ki bu restoranda pide yemek istersen pide, sulu yemek istersen sulu yemek, işte lahmacun yemek istersen lahmacun, döner yemek istersen döner, ızgara çeşitleri. Yok yok yani nasıl iyi ezberlemişim değil mi?
Evet, hepsi var.
Celal abi dedi ki bunları ezberlemezsen dedi, e, vallahi dedi e, külahları değiştiririz dedi, bilgin olsun dedi.
Hepsini çok iyi. İş olmaz. Yok, burada, burada e, döner ve arka plandaki, background'daki bütün arkadaşların yaptığı ürünler hakikaten İzmir'de e, tek geçeriz.
O yüzden dolayı.
Çünkü malzeme kalitesi ve usta kalitesi e, İzmir'de çok nadir bulunan bir e, seviyede. Burada da Türk mutfağından günlük örnekler sergiliyoruz. Her gün ispir fasulyesi, evet, günlük çıkar.
<laughs> İspir fasulyesi,
İşte acılı güveç, tas kebabı, e, saray mutfağından yemekler çıkarıyoruz.
acılı güveç, tas kebabı.
Ama
Abi bunu, bu, bunu, bunu, bunu biliyorum. Bu pilav değil mi?
evet, o o
Nasıl bildim ama abi bak görüyor musun? Pilavı biliyorum bak. Pilavı biliyorum.
Osmancık.
<laughs> Osmancık pilavı.
Pirinç pilavı.
Burada bezelyemiz var.
Bu evet zeytinyağlı. Bir çeşitli e, sıcak zeytinyağlı yapıyoruz. Soğuklar yapıyoruz. İşte bugün orman kebabımız var, tas kebabımız var, etli nohutumuz var, ispir fasulye var gibi.
Aynen. Hemen hemen e, her gün aynı e, yemekleri mi her gün değiştiriyorsun?
Hayır, aynı değil. Her gün değil. Sadece ispir fasulyesi e, fix.
Her gün fix.
O da e, yöremizden, hani Erzurum'dan geliyor direkt. Tereyağı ve fırında pişiyor.
Buradan tüm ustalara sesleniyorum. Bakın Bülent Usta'yı biraz örnek alın. Görüyor musunuz? Bak adama mikrofon uzattım, patır patır konuşuyor.
Yok, estağfurullah.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bugüne kadar kaç tane restoran gezdik. Bütün ustaların hepsi var ya böyle abi dur heyecanlandım, onu yaptım, bunu yaptım falan filan.
Yok, yani şimdi
Ama sen bu işte biraz böyle bir emek harcamışsın belli yani.
e, var, birkaç çekimimiz oldu bizim de ama e, sektörde de şimdi birebir misafirlerle diyalog halinde olduğumuz için yani e tabii şimdi teklemeden, sıkıntı olmadan konuşmamız lazım ki karşımızdaki de hem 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 ikna edelim hem de ürünümüzü tanıtmak adına.
Ya oldu değil mi? Aynen gerekiyor. İşte bana böyle gel abi, böyle gel bana. Aynen.
E tabii şimdi bu bilgi yirmi sekiz sene, yani az bir şey değil.
Aynen. Kolay gelsin sana.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, iyi çalışmalar diliyoruz. Birazdan çok hızlı bir şekilde servis başlayacak. Böyle insanlar yoğun yoğun gelmeye başlayacak.
Evet, çok yoğun. Evet.
Ee, biz de onları rahatsız etmeden işimizi bitirelim.
Hepsi çıksın gelsin. Evet. Teşekkür ederim, sağ olun.
El sallayalım beraber.
İyi çalışmalar.
Hadi görüşürüz. Yetiştim usta yetiştim. Sen doldururken ben de dedim zeytinyağını getireyim hemen diye böyle.
Nasıl gidiyor?
Sağ olun, iyi gidiyor.
İsim, soy isim tanıyabilir miyiz?
İsim Arif Duman.
Arif Duman.
Evet.
Ee, burada e, salata kısmında gerçekten inanılmaz derecede hepsi böyle taze taze gözüküyor. Ee, masalara ikramlar da burada hiç eksik olmuyor. Doğru mu?
Evet.
Sen salatayı yap, ben zeytinyağını dökeyim. Nasıl?
Olur.
Güzel fikir değil mi?
Olur.
Yani bence iyi olur diye düşünüyorum.
Tabii.
Memleket neresi?
Evet. Memleket Ağrı.
Ağrı. Buradan Ağrı'ya da kocaman selamlar olsun. Bir de el sallıyorum şöyle. Ben zeytinyağlı salıyorum bak. Taze taze ekmekler de çıkıyor be abi.
Evet abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin öncelikle.
Nasılsınız? Sağ olun, çok sağ olun. İyisiniz.
Çok iyiyiz. Tanıyabilir miyiz sizi?
Adım İrfan, soyadım Özkul. Erzurum,
İrfan Özkul yarışmaya nereden katılıyor acaba?
Erzurum Hınıs'tan.
Erzurum Mılıs'tan katılıyor. Buradan Erzurum'a da kocaman selamlar olsun.
Teşekkür ederiz.
Ben bu ekmeğin, pidenin, lahmacunun kralını yaparım diyor musun?
Kesinlikle.
Ha? Kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
Hocam yaklaşık on dokuz senedir bu işin içerisindeyim.
Evli miyiz, bekar mıyız?
Evdeyiz.
Evde yapıyor musun çocuklara?
Evde gerekli yerlerde yapıyorum tabii ki de.
Ha? Ha?
Tabii ki
Hadi çocuklar bugün size şöyle bir lahmacun açayım falan.
yapıyoruz.
Değil mi?
Aynen.
Vallahi sen lazım e, olursa bir şeyler, yani benim yapabileceğim bir şeyler haber ver.
Tabii ki de.
Yani buradan direkt e, gelir yanında çıraklık yaparım.
Bekleriz.
Kolay. Kebapçı Celal'in kebapları, kebapçı Celal'in kebapları. Gel, kebaba gel. Vallahi bir şey söyleyeceğim. Şimdi usta gelmeden ben şunları yakmadan inşallah becerebilirim. İnanılmaz derecede. Aha geldi usta. Ustam kolay gelsin ya. Vallahi e, bir şey söyleyeceğim. Sen yokken ben biraz e, idare etmeye çalıştım ama kızmadın inşallah.
Tamam iyi. İyi yap. Çok yok yok çok güzel yaptın.
Ha, bir tanıyabilir miyiz seni? Dön böyle biraz. İzleyicilerimiz görsün seni.
Ee, Hüseyin Gürsel.
Hüseyin Gürsel yarışmaya nereden katılıyor?
Evet. Dersim'de Tunceli.
Dersim'den.
Evet, Dersim.
Buradan Dersim'e, Tunceli'ye kocaman selamlar olsun.
Evet.
Ee, kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
Hemen hemen kırk bir kırk iki seneden beri bu işin içindeyim. Gıda sektörü.
Ay maşallah ya.
Evet.
Ay maşallah. Vallahi gerçekten bir şey söyleyeyim mi? kırk bir sene dile kolay, kırk bir kere maşallah diye böyle nazar boncuğu istiyorum burayı Yeşim. Nazar boncuğu koy bize. Vallahi bak inanılmaz derecede e, önemli bir yıl yani. kırk bir yıl. Doğru değil mi? Vedat Usta geleceğim sana da.
Kebabın kralını yaparım diyor musun?
Yaparım.
He?
Kanadımız, kebabımız, beytimiz kralını yaparız.
Şimdi burada nelerimiz var? Adana Urfa'mız var herhalde.
Kanat, kanadımız var.
Kanadımız var.
Tavuk şişimiz var.
E, tavuk şişimiz var.
Özel. Evet.
Bunlar Adana mı Urfa mı?
Beyti.
Beyti.
Beyti kebap.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Bunun böyle yoğurtlusuna ne diyorlar? Ali Nazik mi diyorlar?
Tabii tabii tabii. Ali, evet Ali Nazik.
Yoğurtlu böyle patlıcan da oluyor herhalde onlar.
Et, etli oluyor. Ali Nazik etli, beyti kıymada.
Ha, bak bilmiyorum Ali Nazik e, bir de böyle benim aklımda o kalmış ya.
Evet doğrudur. Ali Nazik etli oluyor.
O yüzden dolayı Ali Nazik etli, beyti kıymadan oluyor.
Evet. Beyti kıymada. Fırına. Evet. Bir de evet bir de dönerimiz var.
Ha, bak bunları da öğrenmiş oluyoruz.
Beyti.
Dönere gideceğiz, dönere.
Evet.
Döneriniz efsane. Evet. Dönere gideceğiz. Döner yıkılıyor. Bu arada kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler.
Ee, bir şey söyleyeceğim. La- yardım lazım mı?
Yok lazım değil. Teşekkür ederim.
Bak çalışırım ha. Giyerim önlüğü çalışırım.
Tamam.
Ayıp ediyorsun. Hadi görüşürüz. Neyse.
Görüşmek üzere.
Evet, ustalarımızı tek tek tanıtmaya devam ediyoruz. Yanımızda da şimdi Vedat Duman ustamız var. Nasıl gidiyor?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bugün bayağı bir yoğun.
Bayağı bir yoğun. Her zaman yoğun oluyor ama bugün ayrı bir yoğunluk var.
Çünkü neden biliyor musun? Ben ayağımı sürüyerek geldim hocam. Ben böyle ayağımı süreye süreye geldim ki müşteriyi de böyle arkamdan getireyim diye misafirleri de.
Ayağınız uğurlu geldi.
İyi yapmış mıyım?
İyi yapmışsınız, çok iyi yapmışsınız.
Celal abi öyle dedi. Bugün dedi rekor kıracağız dedi. Sana da dedi prim vereceğim dedi. Ben de dedim ki Allah razı olsun abi, ben her gün buradayım dedim.
Hoş gelmişsiniz. Sefalar getirdiniz. Ayrıca bizim burada e, gerçekten çok lezzetlerimiz var. Ve lezzetlerimizin içerisinde de çok ikramlarımız var. Bu e, yani e, günlük taze tercihimizdir. Bu yüzden de en gözdeyiz.
Aynen, inanılmaz derecede burada gelip e, masaya oturduğunuzda e, verdiğiniz siparişlerin yanında da bir sürü e, ücretsiz olarak e, ikramlar geliyor.
İkramlarımız var.
Gayet böyle güzel ikramlar var. E, gelip yani e, keyif almamanız e, içten bile değil yani.
Yani şöyle bir şey söyleyeyim size. Şu bizim bu, bugün mesela bu revani ikram. Şöyle bir bakabilirsiniz.
Oo bak revanimiz ikram.
Revani ikram bugün.
Ben bunu Allah madem ikram ben çaktırma görüşürüz. Ver usta ver. Senin usta kaçmış. İş, iş başa düştü. Bize düştü. Ver. Ver.
Senin usta kaçmış. Kaçmış gitmiş senin usta bak. Görüyor musun? Hem çalışıyoruz hem tanıtıyoruz. Aha geldi geldi geldi. Gel buraya.
Alayım. Alayım abi, geldim ben.
Ya senin senin işi de var ya, bana yaptırıyorsun ya. Allah tepemden bakmasın. Gel buraya. Ha. Hadi şunu yap da bir önce müşteri bekliyor hadi.
Hemen tak.
Dönere gel dönere. Dönerin güzelliğine gel. En gözde restoranda en gözde döner burada arkadaşlar. İnanılmaz derecede. Vallahi bir şey söyleyeyim, çok güzel gözüküyor. Ee, Barış'ım istiyorsan şöyle bir keseyim sana da. Ha? Ne dersin, acıktın mı? Ama bir de utanmadan kafa sallıyor var ya. Desene abi aç ayı oynar mı diye. Ha? Hadi bakalım sen şu güzelce döneri çek. Daha sonrasında ben sana yedireceğim döneri, merak etme. Evet işte en güzel yere geldik arkadaşlar. Yani dükkanın en gözde yerine geldik. Yani en gözde restoranda en gözde dönere geldik. Doğru değil mi? En gözde e, dönere geldik. İnanılmaz derecede bütün ustalarla sohbet ettim hocam.
Evet, çok teşekkür ederim.
Yani e, inanılmaz derecede yoğun bir e, akış var mutfakta. E, hepsi de pırıl pırıl çalışıyorlar. E, personeline tebrik ediyorum. İnanılmaz derecede abi e, böyle güzel hizmet veriyorsunuz burada.
Tabii ki burada e, iş bölgesi olduğu için öğlen yoğunluğu, gelen müşteri portföyü çok farklı.
Aynen.
O farklılığından dolayı ne kadar bu işe önem verirsen, ne kadar aşkla bakarsan o kadar kitleye hitap edersin. Ben de bu kitleye hitap ettiğim için çok çok mutluyum. Personelim de Bu kamera karşısında bütün ekibime çok teşekkür ediyorum. Emek veren arkadaşlar sağ olsunlar, var olsunlar. Çünkü hiç kimse tek başına bir yere gelemez. Bu bir ekip işidir. Onlara teşekkür ederim.
Evet, gerçekten Celal abi, ben Sami Dereli'ye de e, ailenize katılan e, ortağınız yeni böyle e, muhteşem bir birey. E, onun da böyle aslında ailenize katılma e, hikayesi varmış böyle e, askerden e, gelir gelmez sen onu böyle hemen kapmışın gibi bir durum.
Yani hemen öyle bir durum oldu gerçekten. Ee, araştırdım. Böyle bir projeye girmek istiyorduk biz zaten. Nasip Sami Usta'nınmış. Ee, arkadaş vasıtasıyla telefon ettiler. Görüştük. Çağırın gelsin. Gelir gelmez konuştuk. Ee, hiç bırakmadım. Van'a gitmesine izin vermedim. Sami'yi aldım, İstanbul'a gittim. İstanbul'daki dönercilere dolaştık. Geldik buraya, projeyi gerçekleştirdik ve Sami'yi en gözde ailesine aldık.
Bak nasıl olmuş biliyor musun?
İyi ki de almışız.
Aslında öyle değil. Hikayeyi bak ben sana söylüyorum. Şimdi bu adamları aramış, tamam mı? Sami'nin askerliğinin biteceğine yakın böyle. Demiş ki oğlum demiş hemen demiş garnizonun kapısına gidin. Orada demiş böyle e, bekleyeceksiniz. Sami garnizondan tezkereyi alıp böyle çıkınca böyle tutacaksınız omzundan hemen bana getireceksiniz demiş.
Ama gerçekten hemen hemen bazı şeyler söylenilmez zaten.
Öyle mi oldu? Nasıl biliyorum ama bak. Aynen.
İyilikler anlatılmaz. Ama Celal abi gerçekten yani dediğim gibi abi yani hadi insan diyor ya hayaller.
O senin güzel bakışın, senin kalbin.
Aynen.
Allah bilir ne zaman olur diye. Benimki daha erkenden oldu. Öyle diye.
Allah Allah sizin birliğinizde güç kuvvet versin, bol kazançlar versin.
Amin. Amin. Amin cümlemize.
Çok teşekkür ediyoruz bu arada.
Rica ederim. Ne demek?
Şöyle bir el sallayalım beraber.
Son dakikaya sallıyoruz. Kadir Başkanım, seni seviyoruz.
Kadir, Kadir, Kadir Başkanım seni seviyoruz. <laughs>
Aynen.